Kapı açık Hüseyin. Ev burasıymış. Tuhaf tuhaf sesler geliyormuş. Bence mahallenin serserileri it kopuğu dadanmıştır eve. Ulan oğlum, üç tane güzel hatun oturdu ya eve. Gelip böyle serserilik yapıyorlar, sesler çıkarıyorlar bence. Böyle akbaba gibi dadandılar bence eve.
Mahallenin kızları bizim namusumuzdur. İcabında o akbabalara gökyüzünü dar etmesini biliriz.
Abim nasıl dar eder biliyor musun? Slim fit likralı pantolonun bütün bacakları hayatı dar etmesi gibi dar eder. Böyle beyaz tişörte su içince vücutta yekpare olur ya, öyle vücudu yekpare etmesi gibi dar eder benim abim.
Mustafa senin bu benzetmelerin gittikçe erotikleşiyor oğlum. Bunları bir süzgeçten geçir lan.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Merhaba Fikri Bey.
Hoş bulduk.
Gerçekten sağ olun geldiğiniz için. Biz korktuğumuz için tabii kapıyı açık bırakmıştık.
Hoş bulduk efendim.
İyi oldu oradan girdiğiniz.
Dün geceden beri sesler ve tuhaflıklar kesilmedi. Fikri Bey, bu evde bir şey var.
Var.
Ah canlarım ya. Bu evde değil, mahallede bir şey var. Şimdi sizin gibi böyle güzel hanımlar bu eve taşınınca mahallenin it kopuğu bence böyle bir serserilik olsun diye gelip burada gürültü yapmışlar. Bence hiç korkmanıza gerek yok. Sizi tanıştırayım. Bakın, Yedi Bela Hüseyin. Yedi Bela Hüseyin mahallede böyle nefes bile alması gerekmeyen böyle yaşam formlarını mahalleden uzaklaştırmak için var. Hem de Fikri Şip'le beraber.
Ay çok memnun olduk. Bu arada ben Nazlı, bu da ev arkadaşım Yeter.
Merhaba, memnun olduk.
Ben de memnun oldum. Sizin endişeniz olmasın. Bu çakal çukal tayfası benim gölgemi gördü mü hemen anında semti terk eder. Ben hallederim o işleri. Siz hiç merak etmeyin. Gerektiğinde bu tayfaya çok biz tedirgin etmesini de iyi biliriz.
Abim nasıl tedirgin eder biliyor musun? Böyle sakin ıssız bir sokakta yalnız yürürken kulağına çalınan uğultu gibi tedirgin eder. Duş alırken banyoda banyo perdesine düşen katil gölgesi gibi tedirgin eder abim.
Oğlum kızlar zaten diken üstünde. Ne bu benzetmelerle daha çok tedirgin ediyorsun insanları ya? Bir sakinleş. Neyse bu arkadaş da Mustafa. Benim yancım gördüğünüz gibi birbirini tamamlayan insanlarız. Kardeşim benim.
Şöyle yapalım mı?
Nasıl yapalım?
<laughs> Biz bu gece burada kalalım. <laughs> Üçümüz burada kalalım. Ha? Ha? Burada şöyle kıvrılırız yatarız. Yani böyle sesler gelirse biz şey yaparız. Size yarın başka ev buluruz ama sesler gelmezse de biz yarın çeker gideriz buradan. Ha?
Tamam peki olur. Yani siz olduğunuz için biz de korkmayacaksak ve rahat bir gece geçireceksek neden olmasın?
Hüseyin sen ne dersin?
Hanımefendilerin huzuru için her şey okey. Şurada kıvrılır yatarız.
Abim nasıl kıvrılır biliyor musun? Her şarkıda neyi olduğunu bilmeksizin böyle coşkuyla dans eden Mustafa Sandal gibi kıvırır benim abim. Sadece yılbaşı geceleri sahneye çıkan virtüöz dansöz gibi kıvırır benim abim.
Senin benzetmene s**eceğim artık.
Şöyle yapalım isterseniz, biz böyle madem burada siz uyuyacaksınız, bir battaniyeydi, yastıktı. Onları getirelim, siz rahatınıza bakın, hemen geliyoruz.
Hüseyin. <laughs> Oğlum battaniye yastık falan dediler lan. <laughs> Kızlar düştü bize.
Oğlum mahallenin kızı diyoruz, namus diyoruz, düştü müştü ne biçim konuşuyorsun lan?
O sağdaki de seni kesiyordu ama.
Sağdaki iyi tamam.
O diğer üçüncü kız da Mustafa'ya ayarlarız.
Ha bir dakika abi, ben öyle hemen tamam diyemem her şeye. Yani ben biraz seçici, zor bir erkekimdir.
Oğlum sen geçen benim gözümün önünde vitrin mankenine çıkma teklif etmedin mi? Neyin artistliğini yapıyorsun lan?
Güzeldi.
Ya o değildi oğlum, ben de öğlen çok pis gömdüm işkembeyi, sarımsaklı marımsaklı. Ya kokmasın. İlk günden tiskinmesin şimdi.
Şifa niyetine. <laughs>
Şöyle getirdik battaniyeleri koyalım.
Oo, anneler geldi.
Heh.
Yalnız siz geldiğinizden beri sesler kesildi Fikri Bey, değil mi yeter?
Teşekkürler. Sahiden Nazlı hiç ses falan yok. Ay gerçekten Yedi Bey'in burada oluşu gerçekten etkiledi galiba.
Abim nasıl hemen etkisini gösterir biliyor musun? İlk seansta bütün tüyleri diken lazer epilasyon gibi etkisini gösterir. Böyle kalçadan vurulan penisilin iğnesi gibi etkisini hemen gösterir abim, penisilin etkisini abim.
<laughs> Yedi Bey sizi çok iyi tanıyor.
Tanımaz olaydım.
Yorgun değilsiniz değil mi? Hemen yatmayalım.
Hemen uyumayalım.
Hemen yatmayalım canım. <laughs>
Ya yatmayız, yatmayız da şimdi hanımlar sizin de korku eşiğiniz pek bir düşükmüş öyle ses mes hemen çok hemen velveleye verdiniz ortalığı.
Yok yok öyle sesler değil Yedi Bey. Garip, tuhaf. Yani açıklayamayacağımız şekilde sesler geliyor.
Bum!
Ay ay! Ya, aşk olsun Fikri Bey, korktuk yani.
Merak etmeyin, ben burada olduğum sürece hiçbir şeyden ve hiçbir sesten korkmanıza gerek yok. Endişeniz olmasın.
Ama sahiden böyle siz konuştukça Yedi Bey, insana bir güven geliyor yani. Gerçekten. Korku var mı? Bakıyorum. Aa bayağı korkmuyorum. Uçtu gitti korku.
Ne güzel sıcak bir ortam oldu ya. <laughs>
Şimdi <clears throat> Yeter Hanım, korku denen duygu
Bak şimdi ha.
bende yok. Doktora gittim yıllar evvel. Bu gerçek bu arada, bilimsel bir şey. Bu korku insanın bu omur, burada bir yerdeymiş bu korku denen şey. Doktor kendi söyledi çünkü bilimsel oğlum.
Evet, evet.
Benim küçükken bir şey olmuş. Benim DNA'm bu korkuyu reddetmiş. Dışarıya kusmuş yani. Ben korkmak istiyorum normalde, normal bir insan gibi ama korkamıyorum. Korku bende yok, bilmiyorum.
Korku yok.
Bende yok.
Bıraktım.
Hiç.
Hüseyin, bu mahallenin gençleri değil gibi sanki.
Tamam yok sıkıntı. Sıkıntı yok oğlum, ceryandır. Ceryandan kapı çarptı. Ne hemen şey yapıyorsunuz ya?
Ceren'dir ya, Ceren'dir.
Yedi Bey, siz de sanki az evvel korktunuz gibi.
Yok canım ne münasebet. Ben böyle oturuyorum ayağıma kramp girmiş. Onun şeyini ben şey yaptım da. Neyse kusura bakmayın eğer sizin de yüreğinizi hoplattıysam pardon.
Abim nasıl yürek hoplatır biliyor musun? Sahilde poz veren foto model gibi yürek hoplatır. Kylie Jenner'ın böyle...
Tamam Mustafa.
Peki bir şey soracağım. Diyelim o ceyrandı. O sesler?
Sesler. <laughs> Kapı pencere pervazdan geliyordur canım. Ya da ne bileyim hani apartmanın tesisatı çok eski.
Ha.
Borudan geliyordur onlar, borudur.
Boru boru.
Borudur
Borudur boru.
Oturun şöyle bir.
değil mi?
Oturun şöyle ne güzel.
Belli ki boru.
Gevşemiştik şöyle bir.
Borudur abi.
Ay, rahatladım ha. Bak böyle oluyor önce işte. Sormak istiyorum. Bu ne sesi peki? Neyin sesi, kimin sesi?
Alt katta komşunun kızları vardır. Belki onların sesidir.
Ha.
Görseniz öyle tatlılar ki.
Ha öyle mi?
<laughs> Çok tatlılar ya. İnsanın içine sokası geliyor gerçekten. Ne oluyor oğlum?
Abi çok içli okuyorlar. Vallahi duygulandım.
Tuhaf ya bu çocuk.
Geliyoruz diyor.
Fikri. Fikri.
Ters giden bir şey var abi.
Fikri iyi misin oğlum?
Ters giden bir şey var abi.
Fikri. Ayıl lan. Fikri. Fikri oğlum. Ayıl lan.
Aha!
Kendine gel. Fikri.
Geldim lan, ne vuruyorsun oğlum?
Tamam oğlum sıkıntı yok lan.
İyiyim ben.
Fikri Bey, biz bunu çok yeni duyduk. Gerçekten bu tuhaflık artık bizi aştık. Biz bu evden gidelim, siz de bize komisyonunuzu geri verin.
Gideriz.
Ben burada duramayacağım. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum ben.
Komisyon mu?
Gerçekten korkuyorum.
Ne komisyonu canım? Ben o kadar korkmadım ki.
O kadar korkmadın mı? Az önce Feriha gibi kollarıma bayıldı ya lan. Korkmadım diyor bir de Fikri'ye bak.
Hayret bir şey ya.
Ay ne oluyor?
Ya hayır.
Bak gene.
Hayret bir şey ya. Ya bir şey söyleyeceğim de benim kız hala gelmedi yani ama.
Oğlum gayb aleminin cini şeytanı bize musallat olmuş. Hala cız mı diyorsun lan? Oğlum bu ne ölmez libidoymuş Mustafa.
Abi, abi, abi.
Bu da mı Ceylan? Bu da mı Ceylan? Bu da mı Ceylan?
Yok yok, bu ceyran değil. Burada bir şey... Sen oğlum millete şeytanla ev mi kiralıyorsun oğlum? Bu ne lan?
Nereden bileyim lan? Mal sahibi demedi ki ev şeytanlı diye.
Oğlum bu eşyalı gibi bir şey değil ki lan. Niye desin şeytanlı diye?
Yok. Gözlerimle gördüm. Yedi Bey de korkuyor. Biz burada kalamayız Nazlı.
Öyle bir şey yok, kalamayız.
Kusura bakmayın, biz gidiyoruz Nazlı. Şimdi içeriye git, Çiçeğe söyle.
Ha, içeri gideyim, çiçeği toplasın.
Bütün eşyalarımızı toplasın ve biz derhal gidelim buradan.
Derhal gidelim.
Aha abi bir şey söyleyeceğim. Benimkinin adı Çiçekmiş ha.
Ne diyor ya bu? Çiçek.
Çiçekmiş benimkinin adı ya.
Ah.
Bir yere mi gidiyordunuz bebeklerim?
Çiçek? Çiçek. Kız ne oldu sana?
Çiçek.
Aa, Çiçek hattaya gitti. Ben yardımcı olayım. <laughs>
Siz kimsiniz?
Bazıları Lucifer der, bazıları iblis. Ama siz şeytan değil.
Aa, arkadaşım. Hayda ya benimki şeytanlı çıktı ya. Ben de şeytanlığı hiç sevmem biliyor musun? Değişsek mi? Ha? Değişik mi?
Oğlum külahta dondurma seçeneği mi lan bu? Ben bayılıyorum şeytanlıya.
Ya hayır seninki de yani sana bu kadar da ısınmadı yani. Değişelim dedim. Ne var abi?
Pardon, ben nereden sizinki oluyorum acaba?
Ablacığım konumuz şu an o kadar bu değil ki.
Hayır.
Ne konuşuyorsunuz lan siz? Şuraya bak ya, benim bir sürü işim gücüm var, susun.
Ne istiyorsun bizden? Ne istiyorsun? Yemeği sol elle mi yiyelim? Ha? Tırnaklarımızı gece mi keselim, onu mu istiyorsun? Söyle! Çabuk söyle!
Manyak mısın lan sen? Niye böyle şeyler isteyeyim? 6. ayın 6'sında, yani bugün 6 dakika içinde 6 bedene gireceğim.
Ne?
Ve son girdiğim beden benim bedenim olacak. <gasps> Ve onunla dünyayı yöneteceğim.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Demek ki hepimize sırayla girecek bu ha öyle mi?
Sırayla mı? Sıraylaysa ben şöyle geçeyim.
Oğlum belki oradan başlar. Ne?
Çok akıllı bir çocuksun, sana bravo.
Aa, abim nasıl akıllı? Neyse boş ver.
Gerçekten çok akıllı bir çocuksun. Ama ben sadece bakir bedenlere giremiyorum. Siz de şimdi olgun, yetişkin insanlar olduğunuza göre aranızda artık bakir yoktur, değil mi? <laughs>
Yani. <laughs>
Benim başka bir teklifim olacaktı. Bedenlerimize girmesiniz, biz size ruhlarımızı satsak. Mesela 30 binin üstüne bir anlaşmaya ben okey diyebilirim, evet.
Ben 1000 liraya veriyorum.
Öf, sizi ne yapayım ben ruhunuzu be? Abuk sabuk filmler izleyip triplere giriyorsunuz.
Ana! La ben bugün sarımsak yedim ya lan. Dur dur. <clears throat>
Hadi Hüseyin. Hadi. Hüseyin, hadi Hüseyin.
Hadi abim, hadi abim.
Hüseyin hadi.
Hadi abim.
Karanlıkların lordu.
Yaklaş biraz Hüseyin.
Hemen git o mağarana geri dön.
Ne oldu? Bir kötüledin değil mi?
Ya gitmiş sarımsağı yalamış gelmiş bana ho yapıyor.
Olmaz.
Vampir miyim lan ben, sarımsak böyleyim.
Gel abi gel.
Arkadaşlar sıkıntı büyük, üç deyince kaçalım olur mu?
Hadi kaçalım buyurun.
Nereye kaçıyorsunuz lan?
Ana!
Acele işe şeytan karışır bebeğim.
Ulan kapı kilitli. Ne? Kilitli.
Kapı kilitli.
Kapı mı kilitli? Bir dakika. Sorun şu. İçeriden mi kilitlemiş, dışarıdan mı kilitlemiş? Tamam.
Ay bana ne oldu?
Aa!
Ne oldu? Ne yapıyorum burada?
Bu evde şeytan varmış.
Ne?
Sana girmişti şimdi
Çıktı mı? Çıktı mı bacım? İyi misin?
Bende bir şey yok.
yeter be.
Çıktı mı?
Yeter değil mi?
Çıktı mı? Şu an şeytansızsın değil mi?
Çıktı yok ki bende hiçbir şey yok.
Şeytansızsın değil mi?
Evet bir şey yok.
Ya benimki şeytanlı daha iyiydi ya. Vallahi şeytanlı daha iyiydi. Böyle daha pısmış yani. Böyle daha bir heybetliydi, daha iyiydi ya. Vallahi bak burada daha iyiydim. Yemin ediyorum burada daha iyi. Lan bir şey söyleyeceğim. Yemin ediyorum öbür türlü şeytan tüyü vardı sende ha.
Lan şeytana da yükselmiş olamazsın artık lan. Şu durumun vehametini bir kavra artık ya.
Tamam.
Şu hale bak ya, güzelim kız oradan bana Nuri Alço gibi öpücük atıyor ya. İstemiyorum öpücüğünü öpücüğünü. Yürü git. Nur yüzlü şeytan seni.
Hiçbir yere gitmem. Aşk olsun. Sizi bırakıp bir yere gider miyim ben ya? <laughs> Hiçbir yere kaçamazsınız bebeklerim. İkinci vücut kaldı geriye dört.
Aha.
Hepinizi yiyeceğim.
Bizim bedenimize giremeyeceksin.
<laughs> Gel gel.
Dur lan gel üstüme. Bizim böyle saf, bu su gibi temiz kalbimize giremeyeceksin.
Evet.
Bizim bedenimiz giremeyecek. Al sana şeytan.
Ne yapıyorsun? Su mu atıyor bana?
He, su atıyor.
<laughs> Temiz kalpliyim diyor, iyi insanım diyor. Lan ölmüş papazın evini 2 senedir kiraya veriyorsun lan. Aa! Azıcık araştırıp düşünseydin benim ölmüş papazın vücuduna girdiğini ve bu benim son vücudum olduğunu bilirdin. Ha? Su atıyor bir de. Aynı böyle. Su ata ata, su serpe serpe gitti. Rahmetli. Hatta. Ne yapıyorsun lan? Dua okumayı da bilmiyorsun değil mi lan? Geç çekil git lan. Geç. Geç şuraya.
İçi boşmuş, o yüzden etkilemedi yani.
Hadi hadi.
Lan sen ölmüş adamın evini gizli gizli kiraya mı? Puh sana lan, şeytanın aklına gelmez ya.
Şeytan uydum Hüseyin.
Şişt, beni karıştırma. Beni karıştırma. Yap yap, sonra şeytana uyduk. Pışık yok ya. Ay çok sıkıldım. Hanginize girsem, hanginize girsem. Oo.
Aha.
A piti pite, karamela sepete.
Pişt, pişt. Terazi lastik, cimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik.
Kime girdi lan? Bana girdi! Bana girdi ya!
İyi misin? İyi misin?
Bana girdi çıktı, ben kurtuldum.
Ay vallahi ben de kurtuldum. Ben de.
Ulan sayı azalıyor. Lan bu kesin bende patlar en son.
Durun durun, sakin olun. Vallahi benim abi. Abi benim yancı Mustafa. Aha! Bir saniye ya. Ben bakir değilmişim. Ah! Of! Dur! Yakaladım seni. Bir dakika lan. Bu nasıl bir beden? Kendimi gerçekten tam bir aptal gibi hissediyorum. <laughs> Ha? Aha! Bir şey oluyor bana. Abi bana bir şey...
Ya insan da bakir olduğunu bilir ama değil mi normalde?
Yani ne bileyim. Mustafa! Dayan Mustafa! Beynini ele geçirmesine izin verme. Ele geçirecek çok da bir şey olmadığı için sana inanıyorum oğlum.
Abim nasıl inanır? Abim nasıl inan? Abim nasıl inan? Abim nasıl inan? Abim nasıl inan? Abim nasıl? Abim nasıl inan? Abim nasıl? Abim nasıl?
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.